Anne kapatmam lazım. Ya tamam ne üşütmesi? Anneciğim uçağa bindim tamam tamam. Anne komutan bakıyor. Uçak havalanıyor hadi kapattım tamam. Uzman çavuş Feyzullah komutanım. Tam olarak nereye gidiyoruz acaba?
Ölmeye,
Bölge olarak nereye gidiyoruz?
cennete.
Karabayır Anajet Üssü.
Ya ne kadar sürer? İnince annemi aramam lazım da. Ya merak etmesin kadıncağız.
Sabredin. Allah sabredenlerle beraberdir.
Emredersiniz komutanım.
Allah'ım utandırma beni. Sağ salim döndürme ya Rabbim. Delik deşik, parça pinçik olmayı nasip et ne olur Allah'ım.
Sen biraz durgun gibisin. Ne oldu? Bir şey mi var yine?
Yok canım, ne durgunu ya, ne olacak? Ne lan?
Abi ne yaptın, ettin mi teklif?
Oğlum sen niye lan zırt pırt beni arıyorsun? Bak gerginim zaten, yemin ediyorum senin kalbini kırarım ha.
Ya abi ben sana bir şey soracağım. Sen yüzüğü aldın mı?
Yok. Direkt Trabzonburun'u aldım. Kapat lan, kapat. Zırt pırt arıyor arkadaş ya.
Merak ediyorum merak.
Ne işler karıştırıyorsunuz acaba beyefendi siz?
Ya boncuğum. Tamam söyleyeceğim.
Neyi?
Biz şimdi operasyona çıkıyoruz ya boncuğum. Bizimkiler de karar aldılar. Ya başta Yavuz komutanım olmak üzere hepsi evlenme teklifi edecek. Sen onu bunu bırak, ben en çok Aşık abiyi merak ediyorum.
Nasıl ya? E, onun hayatında daha biri bile yok ki.
Ha senin haberin yok. <laughs> Aşık abi saadeti buldu çoktan.
Ne? Nasıl ya?
Allah'ım Allah'ım çok merak ediyorum. Mansur abiyi mi arasam? Aramayayım değil mi? Hepsi bizim yolumuzdan ilerliyorlar.
Melisa. Bak şimdi biz yarın çok gizli bir göreve gideceğiz.
Ne görevi?
Gizli işte, anlatamam sana.
Madem gizli niye söylüyorsun o zaman? Bilerek mi yapıyorsun? Meraktan öldürmeye mi çalışıyorsun beni? Deli misin sen ya?
Bir ihtimal geri dönebilme ihtimalimiz var.
Bir ihtimal mi?
Bir milyonda bir. Ama var yani.
Bak ya, bilerek yapıyorsun değil mi? Bayağı meraktan öldürmek istiyorsun sen beni. Mücahit al kafama sık istersen, sen de kurtul ben de kurtulayım ha?
Dur kızım, ne sıkması, dur bir ya.
Allah! Ya hanımefendi beğendin mi yaptığını? Biraz dikkatli ol ya. Lan yüzüğüm gitti, yüzüğüm gitti ya.
Ne düşürdün ki sen?
Ya yüzük gitti, yüzüğüm.
Ne yüzüğü?
Evlenme şey edecektim ya. üç bin yedi yüz elli T L verdim. Tek taş aldım. Altı taksit yaptırdım ya. Altı taksit yüzüğüm gitti ya.
Bir dakika ya. Sen ne diyorsun?
Ya üç bin yedi yüz elli diyorum, yüzük diyorum, tek taş diyorum, gitti diyorum ya.
Bir dakika şimdi boş ver yüzüğü. Sen bana evlenme mi teklif edecektin?
Ee bir şansımı deneyeyim dedim. Baktım öleceğim falan da yok. Kendi kendime havalara girip duruyorum. Bari dedim çoluğa çocuğa karışayım dedim. Yanlış mı düşünmüşüm? Yani hemen evet demesen de olur. Ben beklerim, sorun değil ama belki böyle biraz naz yaparsın. Hakkındır da.
Ya deli misin sen? Bir saniye bile düşünmem. Evet.
Allah!
Allah!